Evet sevgili arkadaşlar, hepinize öncelikle sağlıklı, güzel günler diliyorum. Bu günlerde sağlığa daha çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta bugün basın günü nedeniyle bir arada olmuştuk. Sonrasında gecesinde zaten ben yine o gün de çok huzurlu değildim, belki fark ettiniz. Gecesine bir ağır bir vaka başladı ve sabahında da artık e, test aldıktan sonra da kendimce Covid olduğumuz ortaya çıktı. Bugünkü basın toplantımızda da ben öncelikle kendimden çok yeni Covid'in yeni versiyonuyla birlikte salgının daha da yükseldiğini, değerli bakanımız, Sayın Valimiz, Kaymakam Bey özellikle bunu önemsiyor. İlçe Sağlık Müdürlüğümüz bu konuda gerekli çalışmaları fazlasıyla yerine getiriyorlar. Onlara ve alanda çalışan sağlık merkezlerinde, hastanede görev yapan tüm sağlıkçı arkadaşlarımıza da kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum onlara da. Türkiye'de geçtiğimiz hafta, bu geçtiğimiz değil, bir önceki haftanın rapor, rakamları var. üç yüz elli altı bin ülkede Covid rahatsızlığı var. iki yüz elli altı bini bunun yaklaşık yani yüz bini tedavisi tamamlamış, iki yüz elli altı bini tamamlamış, süreci bitmiş, yüz bini devam ediyordu. Belki onlar da bitti. Ama o hafta içinde de yüz elli yedi Türkiye'de kayıp var. Ben özellikle e, Ödemiş özelliğine dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Geçtiğimiz ilk yasakların olduğu Covid sürecinde on sekiz yaşı altına aşı olsun mu, olmasın mı, onlara geçiyor mu, on iki yaşın altında olsun mu, çocuklara aman gerek yok diye konuşuluyordu. Ama bugün benim belediyemde personel arkadaşlarımın iki aylık ve üç aylık bebekleri korona. Yani nereye kadar inmiş? Ee, onun için durumun önemini belirtmek için bunu söylemek istiyorum. iki aylık, üç aylık çocuğumuzda, bebeğimizde varsa lütfen herkes biraz daha dikkatli olsun. Ödemiş Belediyesi olarak ne yapacağız? Geçtiğimiz iki hafta öncesinde, ya bu gündemde bile yoktu. Biz dedik ki yani bu herhalde bir yükseliş trendi yaşanıyor. Belli caddelerimizden önceliğimiz Kızılay olmak üzere. Çünkü herkes oraya kan vermeye, kan almaya bir sağlık e, kuruluşumuz sonuçta. Hepimizin yolu düşüyor. En hareketli yer. Cumartesi ise pazarın içinde olan bir yer. Oradan Hürriyet Caddesi, işte Atatürk Caddesi, e, Enstitü Caddesi, e, Saraçoğlu Caddesi, Bankalar Caddesi. Yani insan yoğunluğunun, trafiğinin gelen gidenin çok olduğu yerlerde daha çok önceliği e, temizliğe verdik. Yani yine uygun deterjanlarla mikrobik ortamı adeta çözmek adına. Ama bu yetmiyor.
E, evlerde evet, her eve girme şansımız yok. Yani herkes kendi önlemini kendisi almak zorunda. Ama Covid yaşanan bir ev varsa vatandaşlarımız, hemşerilerimiz, komşularımız bizleri arıyor. Biz orayı hemen dezenfekte için onu götürüyoruz. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. İnşallah ilçemizde bu anlamda kötü durumlar, ülkemizde de dahil tabii, yaşamayalım diye vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi uyarmak istiyorum. Bize düşen durumlarda da yine aynı daha önce olduğu gibi hem oyun gruplarında hem e, oyun alanlarında hem caddelerde biraz daha bunu dikkat edeceğiz. Özellikle <clears throat> bizim Gediz'in olduğu yerde, P T T'nin olduğu yerde, Bankalar Caddesi'nde o yoğunluğun yaşandığı yerlerde insanlarımız daha çok iç içe oluyor. Bizim önceliğimiz de oralar. Yani insanların olduğu yerde insanlardan birbirine geçebilir. O bölgeyi daha bir önemsiyoruz. Lütfen öyle durumlarda da vatandaşlarımız geçmişte yaşamış olduğu o deneyimlerle biraz mesafeyi de koruyarak kendimizi korumaya çalışalım. Biz Ödemiş Belediyesi olarak, Sağlık Hizmetleri Müdürlüğümüz olarak yine alanda bize düşen ne görev varsa geçmişte olduğu gibi bunu yerine getirmek istiyoruz. Covid olmuştur. Ee, eli ayağı tutmaz. Ee, ben çok sağ olsun yani dostlarımız, arkadaşlarımız yemekleriyle, telefonlarıyla, ilgileriyle bize moral ve güç oldular. Aynı şey mutlaka hemşerilerimiz için de geçerli. Elini oynatacak durumu bile olmaz. Mutlaka bizi arasınlar. Biz yine kendilerine yemek ve sağlık hizmetleri açısından mutlaka kendilerine ulaşırız. Hemşehrilerime sağlıklı, güzel, mutlu, güzel günler diliyorum. Hepimiz için geçerli. İyiliklerle, güzelliklerle görüşmeyi diliyorum.